S. Bence okey. Başlayalım mı? Konuğumuz nerede kaldı ya? Geleceğe mikrofon uzattığımız bir günden merhabalar. Ben Hasan Varvil ve bugün yanımızda güzeller güzeli Sevgi Özkan Hanım var. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sizi burada ağırlamak bizim için bir onurdur.
Sağ olun, teşekkürler.
Sevgi Özkan Hanım, şimdi konseptimizden bahsetmeden önce sizin kendinizi bir tanıtmanızı istiyorum seyircilerimize.
Ben Sevgi, Sevgi Özkan demeye gerek var mı bilmiyorum. Tiyatro ile ilgileniyorum. Olabildiğince bunu icra etmeye çalışıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Peki ne kadar süredir
Yaklaşık 5 yıldır sahnedeyim. Gerek sahne, gerek eğitim. Bu işin içindeyim diyebiliriz.
mesleğe dönüştürme hedefleriniz var?
Evet, tabii ki de şu an konservatuara hazırlanıyorum.
Hmm,
Kısa bir süre içinde de kendimi deneyeceğim.
süper.
Bakalım.
Şimdi size konseptimizden ufakça bir bahsedeyim.
Tabii.
Sevgi Hanım, siz şu an 20 yaşındasınız.
Evet.
Ve sizin 20 yaşınızdaki halinizde değil, 30 sene sonraki 50 yaşınızdaki Sevgiyle röportaj yapacağız.
Ha,
Yani sizin hayalleriniz ve umutlarınızla konuşacağız.
evet.
Sorularımıza bu minvalde cevap verirseniz çok mutlu oluruz. Anlaşıldı mı?
Tamamdır.
Anlaşıldı. İlk sorumla başlıyorum o zaman.
Hı hı.
Ülkemizce sayılan ve sevilen bir oyuncusunuz. Peki nasıl bu raddeye geldi? Nasıl yollardan geçtiniz?
Nasıl yollardan geçtim? Tabii ki de bu bir süreç ve oldukça uzun bir süreç ve bilinmeyen bir süreç. Çok fazla değişkeni olan ve biraz da aslında kovalamak gerekiyor galiba.
Hı,
İmkanları zorlamak, fırsatları kovalamak ve hayatın çıkarttığı her şeye yakalamam gerekiyor diye bakmak aslında bir taraftan ki olabildiğince deneyim edinmekten geçiyor. Nedeni bu daha doğrusu. Olabildiğince deneyim kazanmaya çalıştım, kendimi geliştirmeye çalıştım. Çünkü oyunculuk çok geniş bir terim. Yani sesini ayrı eğitiyorsun, bedenini ayrı eğitiyorsun, kafanı ayrı eğitiyorsun. Çalışma, yani hepsini birleştirmen gerekiyormuş gibi düşün. Oldukça zor. O nedenle hepsini de belirli bir seviyeye yükseltmek gerekiyor oyuncunun.
çok.
Bedeni bir enstrüman çünkü. Bunun için tabii ki de hep böyle bir devam gerektiren bir durum. Bu da Sabır gerektiriyor. Sabır da birazcık destek gerektiriyor. Birileri tarafından onaylanmak istiyor insan dönem dönem.
Çok güzel konuyu açtınız.
Başarısı birileri tarafından görülsün ve desteklensin istiyor. Tabii ki de bu konularda bence benzer mecralarda olan arkadaşlarım bu zorlukları yaşıyordur diye düşünüyorum. Fakat yine de yıldırmıyorsa sen zaten dünyaya o konu için, o iş için gelmişsindir.
Yani bir yaratılış amacı gibi.
Evet tabii ki de çünkü kimse bence seçmezdi ya. Yani yeteneğiyle doğar ya insanlar. Yani bazen hatta zorlandığımda kendime şunu söylerim. Hani ben bir gün bırakmak istesem bu mesleği ne yapacağım? Çünkü ben böyle yaratıldım. Ben bunu yapmak için yaratılmışım. Yani bırakmak istesem bırakamayacağım bir nokta. Gerçekten sevdiğim bir işse eğer bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum ve bu gönül rahatlığı da aslında insana zorluklara karşı bir duvar oluyor. Bir koruma kalkanı oluyor, evet.
Anlaşılan bu yolda tek başınaydınız.
Yani genellikle tercih edilmiş bir yalnızlık diyebilirim. Çünkü başarısızlıklar da bazen kendine kaldığında insanın o bile mutlu ediyor.
Peki hiç yanınızda bir destekçiniz, hani elinizden tutan bir el yok muydu?
Tabii ki de çok güzel insanlarla tanıştım. Bu konuda işler yaptıkça birileri tarafından daha görülür olmaya başlıyorsun tabii ki de. Bu kaçınılmaz bir taraf. Ama tabii ki de günün sonunda bir kişinin kendiyle bir hesaplaşması oluyor. Bu da normaldir diye düşünüyorum.
Çok güzel Sevgi Hanım. O zaman ikinci soruma devam ediyorum.
Tabii.
Yola çıktınız.
Hı hı.
Azimle, umutla başladınız yola. Peki bitişteki amacınız neydi? Bu yolun sonunda ne vaat ediyordunuz kendinize?
Aslında bunu tiyatro için soruyorsunuz.
Tabii.
Tiyatro biraz da insanı sevme sanatıdır. İnsanı sevmek için de kendini sevmek gerekir. Ben kendimi çok sevdiğim için, en azından sevmeyi öğrendiğim için ve bu sevgi de birine ne kadar aktarılabiliyorsa o kadar çoğaldığına inanıyorum ben. Sahnede biriyle buluşmak, o seyircinin enerjisini hissetmek. Bunlar sevgiyi dönüştüren şeyler. Birinin senden etkilenmesi, bir fikrini değiştirmek veya iyiye yöneltmek. Bu da kesinlikle dönüştürülebilir bir şey haline getiriyor o sahneyi. Ben biraz da bu tarafından dolayı tutkuluyum diyebilirim.
Ne kadar güzel. Peki bu amacınıza ulaştınız mı?
Bu amacıma ulaştım Gibi net bir yargıya varmak mümkün değil bence.
Daha her şey için çok erken diyorsunuz.
Çünkü ne kadar yapabilirsem o kadar var olacak. Bir şey üzerine konuştuğumuz için ama ben yaptım oldu, başardım gibi bir şey değil. Çünkü bir tatminsizlik de var. Bu sonsuzluk aslında biraz da besliyor bence biz sanatçıları. O yüzden daha ne kadar neye yetebilirim düşüncesi her zaman bir motivasyon kaynağı.
Hala bu yaşınızda bile böyle motivasyonla devam etmeniz ne kadar hoş değil mi?
Tabii ki de.
Peki, <clears throat> herkesin bir B planı vardır. Siz 30 sene önce bu yola çıktınız. Aklınızda ya olmazsa, ya başaramazsam diye yedek bir planınız var mıydı?
Hayır.
Yok muydu?
Yoktu çünkü olmazsa değil. Ya olur ya olur. Ya öyle olur ya böyle olur. Şu zamanda olur veya şu yerde şu insanlarla. Hiç fark etmez. Çünkü bir şekilde bir yerde var olmayı başardığımı düşünüyorum.
Çok hoş, çok hoş. Peki son sorumu soruyorum. Final sorumuz. Şu an karşınızda 30 yıl önceki yani 20 yaşındaki Sevgi otursaydı ona ne tavsiye vermek isterdiniz?
Ne tavsiye vermek isterdim? Aslında bu 30 yaşımda veya daha öncesinde veya sonrasında fark etmeksizin hep böyle bir motto şeklinde olabilecek şeylerden biri benim için. Yüreğinde bir şeyleri hissediyorsan onun peşinden koş, bırakma. Çünkü insanlar yalan söyleyebilir bazen veya sen kendine yalan söylersin. Yanlış düşünürsün, yanlış fiil yaparsın, yanlış harekette bulunursun, yanlış söz söylersin ama yanlış hissedemezsin. O nedenle kalbinde hissettiğin her şeyin peşinden koşması gerekiyor her bir birey. Kendi için bunu yapmalı diye düşünüyorum. Bunu söylerdim.
Gerçekten muhteşem. Sözcükleriniz yürek ısıtıyor adeta.
Ah, teşekkürler.
Peki final sorum da buydu.
Çok güzel sorular hazırlamışsın.
Buraya geldiğiniz için çok teşekkürler. Sağ olun, sağ olun. Siz teşekkür edin. Siz teşekkür edin. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür.
Sevgi Hanım, programımız buraya kadardı. Bizi mahcup etmediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ay estağfurullah.
Buralara kadar yorduk sizi. Peki son bir soru.
Tabii.
Bu 30 sene sonraki Sevgi bizim programımıza nereden katıldı?
Hı hı.
Şehir olarak bakmayın. Hangi ülkeden katıldı?
Yani yer olarak bir lokasyon veremem diye düşünüyorum. Çünkü ben bu konularda biraz kötüyüm. <laughs> Seçemiyorum şu an. Ama şunu söyleyebilirim. Ben aktarmayı çok seven biriyim. Yani her konuda bir şey biliyorsam o bilgiye başka birinin ihtiyacı varsa ben elimden gelebildiğince aktarmayı isterim.
O anlamda aktarma. Ben uçak aktarması olarak anladım. <laughs> Okey, devam edin.
O nedenle büyük ihtimalle bunca yıl deneyimlediğim, tecrübe edip öğrendiğim bilgileri birilerine aktarmakla meşgul olurdum diye düşünüyorum.
Yani öyle köşeye çekileyim kafasında olmazdım diye umut ediyorum. Daha çok bu bir görevmiş gibi. Çünkü edinmek çok zor, az önce bahsettik sorularınızla beraber. Ve bu kadar hali hazırda bir şeyler birikmişken o birikimi birilerine aktarmak ve benden sonrakilerin de belki işine yarayacak bir şeye vesile olmak diye bir kaide güderdim diye düşünüyorum kesinlikle.
Çok hoş. Yani 70 yaşında da olsam, 80 yaşında da olsam ben bu işin peşini bırakmayacağım diyorsunuz.
Evet.
Size emeklilik yok yani.
Yani bilemiyorum ama o noktaya geldikten sonra da birçok şeyden emekli olmuş oluyorum aslında.
Tabii devletten öncelikle.
Ne dersiniz?
Ama siz kafanızda bir emeklilik istemiyorsunuz gibi geldi bana.
Devletten.
Her seferinde bir çaba, bir yapmak, bir şey yaratmak, bildiklerini aktarmak.
Yani evet, emeklilik kavramı tabii kişiden kişiye değişir.
Tabii. SGK ile Bağkurlu değişiyor. Onun gibi herhalde. Sevgi Hanım, sorularımıza çok güzel yanıt verdiniz. Öncelikle teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bizi kırmayıp buralara kadar geldiğiniz için de minnettarız.
Aa, çok sağ olun. Çok güzel sorular hazırlamışsınız. Beni ağırladığınız için ben teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun, sağ olun. Evet sayın seyirciler, programımız burada sonlandırılmakta. Bu da bir grafi sundu.